Evet, trafik açılıyor. Biz de bu boşlukta hemen hareket ediyoruz. Hemen şuradan bir dalış yapalım. Yoksa bu trafikte biraz zor hareket edeceğiz. Abi şu hale bakar mısın ya? Allah'ım yarabbim. Rezil rüsva ettiler ya. Turistleri öyle korkutmuşlar ki yaya yolu mevzuatından. Az önceki tabloyu izlediniz mi Atatürkçü öğretmenler? İşte yetiştirdiğiniz nesil ülkeye bu şekilde zarar verdi. Şu öndeki arabaya bak. Bunu da Atatürkçü öğretmenler yetiştirdi işte. Sığır gibi yolun ortasında duruyor. Sığır. Bu insanlara adam gibi yetişmezsen o Atatürkçü öğretmen denen o vasıfsızlar. İşte ülkenin de bu hali, bu hali, bu hal oldu. 90 yıl boyunca bu ülkenin içine ettiniz, içine. Maalesef arkadaşlar, maalesef. Ülkemize gelmek isteyen turist arkadaşlarımız gönül rahatlığıyla gelin. Gönül rahatlığıyla da gelip tatilinizi yapın. Arada birkaç tane arızalı tip çıkacaktır. Onları dikkat almayın siz. Normal, keyifli keyifli tadını çıkarın tatil. Koşmaya bak, koşmaya. Yetiştiren bozuk, kendi de bozuk. Evet arkadaşlar, burası Armutalan'da bir cadde.